Herkese merhaba arkadaşlar.
GezeGör kanalına hoş geldiniz.
Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Tesla,
Denemeye gidiyoruz. Test sürüşüne gidiyoruz.
evet, test sürüşü yapmayı deneyeceğiz.
Meydan A V M'deki, e, yani Meydan A V M'nin otoparkında bir Tesla showroom'u varmış. Şimdi biz de oraya gidiyoruz.
Bir mail trafiğimiz oldu, mailleştik, randevu almaya çalıştık. Fakat Temmuz ayının sonuna kadar randevular dolu olduğu için randevu alamadık. Sağ olsun ilgilenen,
Ve bugün yirmi, yirmi beş Mayıs Pazar bu arada. Yani düşünün iki ay boyunca dolularmış.
evet sağ olsun oradaki müşteri temsilcisi arkadaş.
Yardım, ya erken gelirseniz yardımcı olabiliriz dedi bize. Biz de tam dedik, erken gelebiliriz dedik.
Evet, yola bakıyoruz. Şimdi bunu deneyimlemeye çalışacağız. Umarım araç müsaittir. Umarım yeni Tesla Model Y Juniper deneyebiliriz. Yani araç zaten şu an iki üç defa satışa çıktı. Satı-, satışlar hemen tükendi. beş on dakika içinde bütün satışlar bitiyor. Fiyat performans olarak gerçekten net bir araç. Umarım isteyen herkese nasip olur. Biz de denemek için gidiyoruz.
Evet. Gidiyor.
Her şey güzel olur umarım. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
O zaman görüşürüz.
Bye bye. Şu an Tesla Model Y Juniper ilk kullanım testi.
Test sürüşündeyiz. Hadi bakalım.
Aynen.
Ay biraz stres oldum ben.
Sakin ol, hiçbir şey yok. Şöyle bir ekranımız var zaten.
Geri gelecek.
Hmm. Evet.
Aa, buradan gösteriyor bak.
Evet evet gösteriyor. Sen tekte çıkabilirsin bu arada buradan muhtemelen.
Evet. Çünkü o benden daha dikti. Evet, çıkabildim şu an. <laughs> Aa, insanları da görüyoruz burada.
Evet. Evet, bu ekran özel bir ekran.
Çok komik.
Gayet güzel. Burada ambiyans aydınlatmalar geldi.
Bu arada ayağımı gazdan çektiğim anda frenliyoruz, duruyoruz yani.
Ciddi bir işte orada şarj yaptığı için.
Ha, birazcık koltuğumu geriletmem gerekiyor.
Şimdi dedik ki biz bir yeni Tesla'yı deneyimleyelim dedik. Hemen geldik. Şu an İstanbul Meydan A V M'deyiz değil mi?
Evet.
Çok garip ya, ayağımı çeker çekmez duruyor.
Evet ama bu zaten neydi arabaya? Adını, arabayı unuttuk şu an.
Elektrikli Tesla.
Hayır.
Evet.
Spring. Ha. <laughs> Spring'de de zaten aynı olay vardı, benzer.
Ha, evet. Ama bu kadar şey değildi. Hani böyle çat diye yapmıyordu.
Evet.
Bir çat diye yapıyor. Şu an biraz beni şey yapıyor bu durum.
Şaşırttı mı?
Evet. Korkuyorum.
Ay, korkma, sakin ol.
Sakin. Bir de araba bizim olmadığı için de tabii ki korkuyorum. Ekstra.
Evet. Bu arada koltuk havalandırma. Bunu nasıl açabiliriz acaba?
iki yüz metre içinde Balkan Caddesi yönüne doğru sağ tarafta kalın.
Tamam tatlım.
Yani bir saniye. Nasıl açarız? Ne yaparız? Ha, buldum.
Neyi? Ne yapıyorsun şu anda?
Koltuk serinletmeyi açtım.
Şu an konumumu kaybettirme bana.
Hayır, kaybetmedin. Sorun yok. Herhangi bir sıkıntı, problemin yok.
Okey, gidiyorum.
Sessiz bir araç.
Evet, oldukça sessiz.
Değil mi?
Sorun yok. Herhangi bir sıkıntı, problemin yok.
Koltuk serinletme geldi mi hafif?
Geldi.
Değil mi?
Evet.
Buna koltuk soğutma demiyorlar bu arada.
Şimdi sağdan devam ederek Gümüşsuyu Caddesi üzerinde gidin.
Ne diyorsun teyze ya? Ya ufak kafa karıştırıyor bu arada. Biraz şunlar falan bir alışana kadar kafası karışır insanın.
Evet.
Düz gidiyorum şimdi. Evet.
iki yüz metre içinde sağ taraftaki Şile
Yani
Gazı bırakınca direkt duruyor araba
yolu tepeüstü bağlantı yolu
evet
bu arada.
rampasından
evet bu çok
Yani
Çekmeköy, Sancaktepe yönüne doğru gidin.
sıkıntılı bir şey yani. Özellikle şeyde Türkiye'de <laughs> bence.
yani gazı bırakmamanı istiyor araba.
Evet.
Gaz pedalından ayağını çekme diyor.
Niye kendisi şey yapmıyor?
Şimdi sağ taraftaki Şile yolu tepeüstü bağlantı yolu rampasına gidin.
Şarjı yetmiş üç.
Ya bıraktığım anda gidiyor bak. Hemen, hemen duruyor böyle.
Bıraktığın anda duruyor araba.
Evet.
Evet, o enteresan. Acaba diğer Tesla'larda da mı böyle?
Onu kapatabiliyor musun ama galiba öyle bir şey söyledi ya.
Öyle mi?
Evet, öyle bir şey söyledi.
Aa, evet.
Bak çektim mesela.
Çektin direkt abi. Çok direkt direkt çok fa- fazla bir duruş bu yani.
Direkt. Evet. Olarak şu genişliği alışkın olduğum bir genişlik benim. Orada problem yaşamam ama uzun olduğu için belki problem yaşayabilirim.
Burada iki tane kablosuz şarjın var. Bak şu iki telefon için şarj.
üç yüz metre içinde sağ taraftaki çıkıştan aşağı parseller yönüne doğru gidin.
Sağ taraftaki çıkıştan çıkacakmış.
Evet.
İç genişlik iyi.
Cam şeyi falan yok mu?
Nerede biliyor musun?
Nerede?
Direksiyonun üstünü sol elin alt.
Şimdi sağ taraftaki çeşitten aşağı Dudullu yönüne doğru gidin.
Buradan mı?
Bence karşıdan ya.
Birinciden değil, ikinciden değil mi?
Aynen.
Tamam. Bunlar mı?
Bak sol elinde alt tarafta.
Şu mu?
Evet o. Bas
iki yüz metre
Ha.
ona bakalım ne olacak.
içinde düz devam ederek aşağı Dudullu yönüne doğru gidin.
Aşkım bir dakika şuradan geçeyim önce de. Sağ, sağ mı gireceğim?
Bas bak.
Şimdi düz devam ederek aşağı Dudullu yönüne doğru gidin.
Sağa, sağa gireceğiz evet. Bak kameran açıldı.
Ha. Bakayım. Bastım. Suyu mu yok be bunun?
Suyu kalmamış.
üç yüz metre içinde çatalda soldan devam edin.
Bu arada selektör de direksiyondan biliyor musun?
Selektör mü <laughs> yapıyor direksiyon?
O nokta üst taraftaki işte.
Şu mu?
Evet.
Ha.
Selektör yapıyor.
Şimdi ben soldan devam edeceğim.
Şimdi çatalda soldan devam edin.
Evet, soldan devam edeceğim.
Okey.
Şimdi sol tarafa dönerek Sinpaş Sokak doğrultusunda gidin.
Bir konum veriyorlar arkadaşlar. E, test sürüşü yaptığınız zaman bu konuma gidin diyorlar. Sonra konumdan geri dönün diyorlar.
Durdum şu an.
Kırmızı yanıyor.
Şimdi Erenler Caddesi doğrultusunda sol tarafta kalın.
Sen freni hiç basmıyorsun değil mi?
Basmadım. Şimdi bastım frene ben.
Çok garip. Bu enteresanmış, evet.
Durdu ama. <laughs> Arkadaki benim acemi olduğumu anladı galiba. Kenara geçti.
Öyle mi?
<laughs>
Acemi Tesla Girl. Direksiyon nasıl?
Direksiyon güzel ama direksiyonun da yumuşak ve sert ayarı falan vardı.
Burada bütün ayarları var ya.
Standart ayarı falan vardı. Dur şimdi karıştırma dur.
Nereye gittik?
Aa, çok çok.
Şurada T E B A T M'si var. A T M'ye gidin diyorlar ya.
Hmm, orada duracağız biz.
Evet, orada duracağız.
Ondan sonra şey yapacağız, tamam. Oradan tekrar Meydan A V M yazıp geri gideceğiz. Benim bir şekilde sağa geçmem gerekiyor o halde.
Bir şey yok ya, geçeriz hemen sağ. Ya ileride biraz daha, hemen burada değil bu arada.
Şimdi ben geç.
iki yüz metre içinde hedefiniz sağ tarafta olacak.
Şu Shell'in, Shell'den sonraki T E B, şu tırın önünde.
Ha, gördüm şimdi, tamam.
Tırın önünde duralım bence. Bir arabayı da dışarıdan çekelim önünde.
Şimdi hedefiniz sağ tarafta.
Aşk.
<laughs> Allah arkamdakilere sabır versin.
Kendinde misin şu anda?
Hayır, biraz korkuyorum. Şimdi geri geri alacağım arabayı.
Al bakalım, geri vitesi taktım.
Tamam mı?
Vitesinde burada.
Dörtlümü de yakayım.
Dörtlünü yaktın.
Evet.
Bu arada bak arka tekerin falan gözüküyor burada. Gördün mü?
Ha, gördüm şimdi. Tam yeter bu kadar.
Bence.
Tamam.
Benim ayağım şey yaptı. Tamam. Şimdi frene bastım. P'ye getirdim. Şey, el freni falan yok mu?
Yok. Şu an bitti.
Bitti mi şu an? Tamam.
Şu an bitti. Burası dokunmatik mi? Dokunmatikmiş. Şimdi dışından bir çekim yapalım. Aracımız dıştan bu şekilde. Bu çift motorlu bir versiyon olsa da e, test sürüşünü de bize verdiler. Yeni Tesla Juniper. Juniper diye de okuyorlar. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Bu arkası zaten çok farklı. Eskisine göre stopları. Diğer kapıdan açılıyor bence. Diğer, evet, oradan açılmıyor olabilir. Ön taraftaki farlar tabii ki çok büyük bir şekilde değiştiler. Aşağı doğru indir biraz. Kartı aşağı ha. <laughs> Farları yaktı şu an.
Tamam.
Arkasına geçelim. Arka genişliğe bir bakalım. Şimdi arka koltuk diz mesafesi oldukça iyi. Önde ben oturuyordum. O çok geniş abi.
O bayağı geniş.
Arkası bayağı geniş.
Evet.
Şimdi bu ekranlarda neyimiz var? Abi havalandırmayı bu ekrandan açabiliyorsun. Nereye vermek istediğini yine buradan ayarlıyorsun.
Bakayım.
Çok garip değil mi?
Aa, çok <laughs> eğlenceli.
Çok eğlenceli. Bir saniye şurada
Ama çok fazla oldu şu anda.
bunu nasıl kısabiliyoruz ki? Şu an çok...
Tamam, bence kapatmalıyız bunu. <laughs> Hem de ses gitsin. Bu nedir? Ayar mı yapıyor? Oh yeah.
O koltuğu katlıyorsundur.
<laughs>
He, katlamıyorsun. Aa, koltuğu dikleştiriyor.
Evet.
Çok iyiymiş.
Bayağı güzelmiş. Sonra buradan şarkımızı açabiliyoruz.
Şuradan bir saniye. Abi dur, bunu açmayalım. Telif yeriz. YouTube diyor.
Çok iyi.
Şimdi GezeGör yazalım. Arama şeyi burada galiba.
Tamam.
Heh. GezeGör çıktı. Abone olunur mu?
Olunur. Aa, kiminki açık ki?
Kimseninki açık değil.
<laughs> Ben de bir an korktum.
Şimdi bizim en son İtalya videosunu bir açalım.
Bunlar biz değiliz bu arada.
Tabii biz değiliz. Burada iki tane Type-C yer alıyor.
Hı hı.
Bunun boyutunu görmek için de şöyle söyleyeyim. Bu normal bir iPhone.
Şöyle tutayım ben.
Yani bundan biraz büyük gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Oldukça. Evet. Sesi nereden açıyoruz?
Ses açmayı bilmiyorum.
Benim manuel bir ses açma yeri arama.
Manuel değildir ya. Sanmıyorum. Burada Netflix, aa, ses oradaymış ya.
Şurada bak.
YouTube kapanmış, baştan açmamız gerekiyormuş. Neyse.
Tabii.
Netflix var. Yani burada arkada oturanlar için bir eğlence alanı sunuyor araba. Arkada geniş bir alan. Gayet güzel.
Oldukça rahat.
Bagaj çok geniş bu arada. Ciddi bir bagaj hacmi var zaten.
Evet. Burada ne varmış? Dur bakalım.
Normal kolçağımız mevcut.
Hmm. Aynen. Araba ciddi anlamda geniş.
Geniş bir araba. Rahat, konforlu bir araç.
Evet.
Ya muhtemelen koltuk ısıtma da vardı burada. Bir ona bakayım.
Evet var bak.
Koltuk serinletme yok, ısıtma var arkada sadece, evet.
Aşkım ne yaptın ya?
üç kademeli.
Heh.
Oh yeah.
Öndeki koltuğu ayarlayabiliyorsun.
Öndeki koltuğu ayarlıyorum. Yani ben burada makam koltuğu olarak burada uyumak istersem eğer, yani makam koltuğu yaptım şu an.
Makam <laughs> koltuğu.
Çok beni biraz yatır.
Seni birazcık da yatırayım mı? Yatıramadım.
En yatık hali buymuş demek ki.
Hmm.
Güzel bence. Şu koltuğu geri alayım. Aa, bu güzel ayarlar var ya.
Çok iyi. Evet.
Şimdi sürüşe devam edelim mi?
Okey, burayı gösterelim mi?
Bagajı mı?
Burayı evet. Şimdi buranın bu arada şuna basınca kapı açılıyor.
Bagajı açalım bir.
Çok enteresan.
Evet evet. Düğmeli kapı açılma. Tesla'larda hep böyle. Ciddi bir bagaj hacmi var.
Bu açıldı bence. Bu kadar mı açıldı?
Yok, kademeleri var. O.
Evet.
Şimdi koltukları yatıralım.
Şimdi koltukları yatırıyorum.
Düğmeyle bir defa basıyorsun, koltuklar yatıyor. Burada çok ciddi bir bagaj hacmi oluyor. Ayrıca zaten burada da bir tane yani bölmeler söz konusu.
Bir tane daha bagaj var. Evet. Bu şey kapağı.
Bayağı hacimli bir bagaj alanı oluyor bu şekilde. Düğmelere basarak da yine koltukları kaldırabiliyorsunuz. Bu önceki Tesla'dan olmayan bir özellik. Bu çok farklı. Bagaj kapatmada standart tek düğmeyle bagajı kapatıyoruz.
Şuradaki şeyler falan bayağı güzel.
Evet. Bence de. Şimdi devam edelim.
Neler diyor? Ay. Çok soğuk oldu. Şimdi şey yazmamız geldi.
Meydan.
Ne oldu ki?
Şimdi şunu kim yirmi bir yaptı abi?
Onun şeyini azaltamıyor muyuz ya?
Ya onu ben anlayamadım. Dur bir bakacağım.
Başka bir şey diyor. Ön bagaj mı?
Ya,
Sen kemerini takar mısın?
heh, dur kemerimi tak.
Bir şey için ötüyor sürekli şu anda da. Anlayamadık.
Şuna bir bakacağım. Bir saniye.
Hı, düşük yaptın az önce.
Tamam, bu düşükte üflesin abi.
Bu buradan üflüyor demek.
Evet, buradan üflüyor. Burada kapattı komple.
Şunu kapata bassam ne olur? Kapandı.
Burada kumaş var.
Şu an kapandı.
Ambiyans aydınlatması var.
Gideyim mi?
Gidelim yavaş yavaş.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Hazırız şu an.
Bir dakika belki. <laughs> Ben kendimi hazır hissedemedim. Tamam, şimdi gidiyorum.
Bak buradan da gayet net.
Ha, görünüyor.
Evet, çok temiz gözüküyor yani.
Evet. Evet. Abi böyle çıkamam ki ben yola, tırsıyorum şu anda.
Nasıl? Bayağı çıkardın şu an. Neyse.
Çıktım şu an.
Bas hocam, gaza bas. Bir hisset bakalım gaz tepkimesini. O, o.
Şimdi sağdan devam ederek Erenler Caddesi üzerinde gidin.
Sağdan evet.
Evet, sağdan devam edeceğiz. Sen alıştın biraz daha şu an.
Ben biraz daha alıştım ama bu bazı hareketleri var, onlara şey yapamıyorum.
Şimdi düz devam ederek D sıfır on altı rampasına gidin.
<laughs> Mesela az önce aynaları bir şey yaptı, kıstı, ne oluyor dedim ben de. Motor var bir yerde.
Allah Allah.
<laughs>
Sağ arkamızda motor olduğunu söylüyor.
Çok yaklaşma.
Değişik.
Bayağı değişik. Yani tatlı bir araba. Bu arada şeyi çok güzel. Ee, direksiyon, tatlı bir direksiyonu var böyle hani çok rahat şey yapabildiğiniz. Düz mü devam ediyorum bu arada?
Evet evet. Düz devam ediyoruz. Biraz klimayı açtım, sıcak geldi. İstersen şunu yirmi dört falan yapalım.
Şuradan vuruyor olması biraz enteresan ama
Ee, onları ayarlayabiliyorsundur da.
biliyorum.
Aa, direksiyon ısıtmam var.
Tam ısıtma şimdi de.
Direksiyonu ısıtmıyor.
Aşkım lütfen beni şey telaşı düşürme.
Tamam. Telaş ediyorsun.
<laughs> Görmedin mi ne kadar telaş ettiğimi, adam üstümüze kapanı kapattı ya.
Büyük saçmalıktı. Onu ya o bizimle alakası olmayan bir saçmalıktı o yüzden.
Neyse.
Sol şeride mi gideceğiz? Yok, düz gidiyor, tamam.
Yok, sağdan çıkıyorum değil mi? Ben buradan devam edeyim o zaman.
altı yüz metre sonra buradan şimdi devam edeceğiz. Evet.
İlk defa bir Tesla kullanıyorsun.
Evet, güzelmiş. Tabii hani park etmek vesaire, o ufak bir genişliği var. Hani benim alışkın olduğum arabanın, e, arabadan daha uzun olduğu için e, ona falan alışmak lazım.
Evet.
Ama bence tatlı bir araba, güzel bir araba. Ya özellikleri çok fazla.
Evet.
üç yüz metre içinde sağ taraftaki Şile yolu Tepeüstü bağlantı yolu çıkışından Tepeüstü,
Şu an bir sekiz
Hı.
Ümraniye yönüne doğru gidin.
yüz bir dokuz yüz bandında bir fiyatı mevcut.
Evet.
Uzun menzil olarak altı yüz yirmi iki kilometrelik menzili olan bir long range'li bir tek motorlu versiyon var. Onun fiyatı iki altı yüz olması lazım. Değil mi?
Ama bu iki motorlu mu? İki motorlular mı daha uzun menzilli yani?
Bu iki motor,
Şimdi sağ taraftaki Şile yolu Tepeüstü bağlantı yolu çıkışına gidin.
iki motorlar daha güçlü, daha pahalı, dört çeker.
Hı. He.
İki motorun özelliği o.
Kampa gidilir onunla mesela.
Ya diğeriyle de kampa gidersin de.
Hı.
Bunun yani iki motorlu, iki motor biraz şov sanki. Bilmiyorum tabii Tesla kullanıcıları ne der ne yapar ama özellik olarak gayet kullanışlı. Bir yandan da diyorsun araba şey, ee,
Bak yanımızdan da gidiyor bir tane.
ne gidiyor? Ha, siyah.
O da test e, arabası.
Dur onu da çekelim. Test arabası değil mi? Bak gidişi de bu arkadan. Gayet güzel gidiyor. Basa basa gidiyor.
O benden daha e, cesaretli gidiyor şu an.
Daha önce Tesla kullanmış biri olsa gerek. Sen şu an eline ilk defa Tesla'yı aldın yani.
Neden olmasın?
Arabanın hızlanması ciddi bu arada.
üç yüz metre içinde sağ
<laughs>
Aa, <laughs> evet.
taraftaki Alemdar Caddesi rampasına gidin.
Bak.
Dur dur.
Çok iyi.
<laughs> Sakin olmalıyız.
Aa, çok iyiydi ama. <laughs> Bir daha yapayım mı?
Önümüzde araba yokken yapabiliriz ya. Biz böyle ara ara test sürüşüne gelelim, sonra arabayı iyice ısınıp
Şimdi sağ taraftaki Alemdar Caddesi rampasına gidin.
Aynen. Şimdi şuradan girmem lazım.
yani enteresan oldu ama ya bu Tesla'nın bu versiyonu makyajlı olarak geçiyor ama bu büyük bir makyaj bence. E, kimisi de diyor bu küçük değişiklikler var ama işte koltuk serinletmesi, o su bu su bence onlar da güzel.
iki yüz metre içinde sağ tarafa dönerek Poligon Caddesi doğrultusunda gidin.
Bu da test arabası.
Burada da bir test arabası var, evet.
O bizimle aynı anda çıkıyor.
Aynı anda çıktı, doğru. Yani
Şuradan döneceğiz biz.
diyeceklerim bu kadar ya. Sen Tesla'ya karşı ne düşünüyorsun?
Tesla tatlı bir araba şu anda. Bayağı hoşuma gitti benim yani. Ama tabii alışmak lazım. O fren şeyi falan ciddiye alışmak istiyor.
Evet. Rejenerasyon. Evet, öyle deniyor.
Aynen. Bir, böyle bir başım falan benim tuhaf oldu mesela.
Bu arada şey demişlerdi. Mesela orada birilerini anlatıyorlardı. Ee, ilk defa bu rejenerasyonu Denediğiniz zaman mide bulantısı, baş dönmesi yapabilir diyorlardı.
Evet.
Şimdi sağ tarafa dönerek Poligon Caddesi doğrultusunda gidin.
Gerçekten de öyle bir hissiyat oluşturabiliyor.
Ama motoru çok iyiydi bence. Yani o hızlanması falan az bir şey değil bence. Bayağı ciddi bir hızlanma var.
Evet, yani zaten sıfır yüzü kaç şu an bilmiyorum teknik veri ama şeyi gayet net.
Geldik galiba, değil mi?
Sonuçta Tesla yani. Evet, geldik olsa gerek.
Nereden gireceğiz?
Tesla hakkındaki on üzerinden puan hemen çok, çok hızlı verdi.
dokuz. <laughs>
sekiz falan da olur. Güzeldi, ben beğendim. Buradan Tesla Meydan A V M'deki müşteri temsilcisi
Şimdi hedefiniz sağ tarafta.
Evet. Dilara Hanım'a özellikle teşekkür ediyoruz.
arkadaşlarımıza
Ay bak, önüme kadın atladı, ödüm koptu.
çok teşekkürler. Bak yayayı gördü. Nasıl şey yaptı.
Buradan giriyorum değil mi?
Buradan araç girişi var mı? Girelim be. Biz girelim. Yoksa döneriz canım.
Varmış. Önden insanlar da gidiyor canım.
Yani kendinize iyi bakın. GezeGör izlemeyi.
Devam edin.
Kendinize hoşça kalın.
Allah.
Abone de olmayı unutmazsanız çok memnun oluruz. Bye bye.